Defa hoş geldiniz. Şimdi böyle o oyunlar arkadaşlar da şimdi bunu 38 bin alacağım. Bugün 38 bin alacağım. Stu'yla hem de. Stu gel gel. Stu nerede? Düşük olduğu için. Hiç de Stu oynamıyorum. Alışkın değilim Stu'ya. O sıra Stu Max. <laughs> Hakikaten Max. Arkadaşlar evet, Star hediyesini açıyoruz. İnşallah like atmışsınızdır. Bak, abone oldu. Biri abone oldu. Abone olmuyor. Evet, olmadınız. Bir kişi için. Arada arkadaşlar 10 aboneye çok yaklaştı. Son bir abone. Bir abone verirse bize çok iyi olacak inşallah. Bir abone bana çok lazım. Demek zaten abone olmak. Şuraya tak tak diye vuruyorsun. Ondan sonra abone de yazılıyor. Abone olundu yazıyor böyle. Hadi abone için sizi Stu'da destekliyor. Bir kere vurursam gel gel. Şuna vurayım vurayım. Olmayacak belli. Arkadaşlar. Abi kaç kaç canım. Aa. Bence pes etmelisin zaten. Abi internet gitme. Gelmeyecek. Evet, yok ettik. Bence o net YouTuber değil. Abi bak, bütün kötülük şeyleri beni buluyor var ya. Ben neden bu kadar şanssızım? Aa, öyle şeklini herkes görmüştü. Abi bu ne ya? Neyse arkadaşlar, ben bir 50 kupa kas. Arkadaşlar zaten ben bir tane neden fark ettim. Bekle, şu maçtan sonra söyleyeceğim. Bak, Stu'da çok iyi bir mantık var. Tabi Bakın şimdi hiç oynamayı bilmeyen ben. Ve karşınızda şey. Bak. Şimdi iki şey kaldı. İki puan kaldı. Bak. Oynarken öyle pusacaksın ki bak. Ultin falan dolu olacak. O zaman böyle zzz, zzz, zzz diye böyle gideceksin. Bence mantıklı. Yapmanız lazım. 230 yazmadan ben durmayacağım. Arkadaşlar yorumlara yazdığınız şeyi yazacağım kulübe. Tabii kötü şeyler hariç. Neyse arkadaşlar, ben birkaç dakikada tahmin edin kaçıncı oldum. Tabii birinci. Arkadaşlar sadece ödül almak için sizle oynayacağım. Ödülü alalım. Bir de arkadaşlar şuradaki son görevde bir tamamlayalım. Ve arkadaşlar bir maç sonra ne oluyor? Star hediyesi. Görev yapacağız. Bir dakika, görevleri size göstermem lazım. Tamam. Burada hasar görevi var. Hasar hangi savaşçıyla hasar yapabiliriz? Bununla değil. Pardon, kestik ki. Bununla yaparız da hasar. Hem botlar gelir ya. Hasar daha çok olur. Hayır, kupa kasmak için değil. Ben botla hasar verip kazanmam lazım. Mesela bak bot.
I'm not your bog standard villain.
Bak. Bir öte var. Sen ne varsın? Sen neden varsın? Yanıma atlarsa bu arada lanetlenir. Tabii ki şaka diyorum, değil mi? Neyse öldü. Benim amacım sadece hasar vermekti. Edgar çıksın demedim. Tamam, görev bitti arkadaşlar. Ama maç kazanmadık. Abi bizim maç kazanmamız lazımdı. Tamam, ben sınırları zorluyorum. En düşük savaşçım Kıvanç mı? En düşük savaşçım Kıvanç'ı değil ya. En yüksek savaşçım o değil mi arkadaşlar? Kaç. Arkadaşlar. Tamam. Mikom zaten düşük. Ben Miko fazla. Neden Miko oynamıyorum? Amacım birinci olmak, yoksa size iki star hediyesi açtıramayacağım. Hayır. Vurkaç yapmayı ne dersin? Bence vurkaç mı yapsak? Aa, nani nani git. Aa bak işte. Arkadaş olmayı deneyeceğim bak.
O zaman ben sınırları zorluyorum. Zorlamıyorum. Ben yine de korktuğum için şöyle yapayım. Kus kus kus. Kus. Bir sürü atlayacağım da ne zaman? Arkadaşlar, biz direkt birinci olmam lazım benim. İkinci değil, birinci olmam lazım. Tamam. Şuraya gidelim. Burası da alan var lan burada. Tamam, geldik. Hop hop. Oğlum zıplayıver çekirge. Benim canım çekirge. Lan bu adam ne? Ben de kaç yapsam da abi, bu ne lan? Abi beni yok etti. Neyse arkadaşlar, kolayca açıyoruz. Oğlum. Hadi efsane bir yaz hadi. Ha. Arkadaşlar, beni desteklemek için abone olun. Hadi. Ha. Oo, 100 TL oley. Hadi şöhretimiz iki olur. Hızlı basıyorum. Tamam. Arkadaşlar, şey taktiği varsa bana da söyleyin. Hadi arkadaşlar, hepinize görüşürüz.